Olan STK'lar da var mesela. İşte büyük vakıflar var. Temsilcilikleri şeyde. Onlar için genel kurullarında yönetim kurulu kararı almaları şartıyla, mesela İstanbul'da merkezi, merkezden yönetim kurulu kararı alması şartıyla yani başvurucu olmalarında bir sıkıntı yok. Demografik değişkenlerden bağımsız olarak Kocaeli'de yaşayan kişilere yönelik olması yeterli. Daha deminki şeye bir şey açayım. Örnek. Kocaeli'de dedik ama mesela işte projenin kurgusunda Çanakkale şehitliğine bir gezi var. Şimdi faaliyet Kocaeli'de değil, yapamaz mı? Yapabilir tabii. Ama projenin ağırlığı Kocaeli'de olacak faaliyetler. Çanakkale'ye de gezi yaparsın. Urfa'ya da gezi yapabilirsin. Aslında teknik olarak projenin bütçesi 100.000 TL'yi açamaz, değil mi? 50 binini programdan istersiniz. 50 bini de eş finansmanla sağlarsanız o zaman şu %50 kısıtı sağlanmış olabilir. Programda sadece spor faaliyetleri de istenmiyor. Ama programda bir amaca ulaşmak için spor faaliyeti yapılabilir. Ama bizatihi tamamıyla spor faaliyeti olması istenmiyor. Yani şöyle düşün. İşte bir spor kulübü, işte futbol kulübü, sadece futbol kulübü ve üniforma futbol topu alsa olur mu? Olmaz.